bin dokuz yüz elli dokuz yılında Ural Dağları'nda dokuz deneyimli dağcı, Dyatlov Geçidi olarak bilinen bölgede esrarengiz bir şekilde hayatını kaybetti. Kamp yerleri bulunduğunda çadırları içeriden kesilmişti. Sanki bir şeyden panikle kaçmışlardı. Cesetlerin bazılarında kırıklar vardı ama dışarıda darbe izi yoktu. Birinin dili kayıptı. Radyasyon seviyeleri normalden yüksekti. Donarak ölenler vardı ama diğerlerinin ölüm nedeni hala tam olarak açıklanamıyor. Sovyet kayıtları karartıldı, tanık ifadeleri çelişkiliydi ve olay altmış yıldır çözülemeyen bir sır olarak kaldı. Asıl soru şu: o gece dağcıları çadırlarından kaçmaya zorlayan şey neydi? Bir doğal afet mi? Yoksa açıklanamayan başka bir güç mü? Dyatlov Geçidi hala dünyanın en karanlık dosyalarından biri.